Erzurum'dan arıyorum.
Maşallah bugün hep Erzurum.
Eşimle bir konu hakkında görüş ayrılığındayız. Erkek vefat ettiği zaman nikah düşüyormuş, haram oluyormuş. Kadın yüzüne bile bakamazmış cenazenin. Erkek cenazenin abdesti bozulurmuş. Böyle bir şey var mı? Hayırlı akşam, hayırlı Ramazanlar.
Peki. Peki ara verelim. Aradan sonra inşallah bunu da ele alalım. Selamünaleyküm. WhatsApp sorusu var. Az önce WhatsApp bir daha alalım. O arkadaşımız bir şey sormuştu. Hı hı.
Hocam hayırlı Ramazanlar. Erzurum'dan arıyorum. Eşimle bir konu hakkında görüş ayrılığındayız. Erkek vefat ettiği zaman nikah düşüyormuş, haram oluyormuş. Kadın yüzüne bile bakamazmış cenazenin. Erkek cenazenin abdesti bozulurmuş. Böyle bir şey var mı? Hayırlı akşam, hayırlı Ramazanlar.
Tabii şimdi seni dinleyen bir kısmı diyecek ki o öyle değil, tersi. Tersi de doğru değil, bu da doğru değil. Yani kadın öldüğünde erkek ona dokunamaz, cenazesini yıkayamaz, cenazesini göremez, uzaktan seyreder. Öyle diyenler var. Senin dediğini de diyenler var demek ki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı vefat ettiğinde hanımlar yıkarken en son dedi yıkayın, halledin, üzerine efendim kefenleyin, sonra da bana haber verin dedi. Zeynep'in cenazesinde ve mübarek üzüntülü bir şekilde kızına kendi elbisesinden bir örtü örttü üstüne, cenazenin üzerine. Sonra da kabre indirme sırasında, bakın bir kadını kabre indirme sırasında bugün bu gece eşleriyle bir araya gelmemiş kim var aranızda dedi. Oradan iki kişi çıktı, biziz ya Resulallah, siz gelin indirin kızımı kabre dedi. Bir insanın hayatı boyunca eşlik yaptığı bir insan, ki kadın olursa, erkek ölürse zaten kadın 4 ay 10 gün başkasıyla da evlenemez. Ya da kadın ölmüşse o kadın o adamın artık efendim eşi olmaktan çıkmıştır. O ona haramdır. Ya bu cenaze zaten, yani ölü onun yüzüne bakmak haramdır diye sadece akıl yürütüyorlar. Hiçbir delili yok. Akıl yürütenler bu kadar maalesef insani bir konuyu İslam'ı soğuk göstermek, insanlık dışı göstermek için bunu karıştırıp duruyorlar. Burada ne dinden, ne insanlıktan, ne akıldan bunun bir delili yok. Dolayısıyla bu meseleyi büyütenler dine zarar veriyor. Başka bir faydası yok bu konunun. Bir insan eşi ölmüş yüzüne bakamaz mı?
Bakamaz mı yani? Kadının yüzüne bakmayacaksın. <laughs> Allah korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.